Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bir takım anlaşmalar imzalamak ve ikili ilişkileri geliştirmek adına Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbaguli Berdimuhammedov'la görüştü. Erdoğan, bağımsızlığının otuzuncu yılında Türkmenistan'ı Muhammedov'u tebrik etti. İkili anlaşmaların imzalanmasının ardından ortak basın toplantısına geçildi. Erdoğan, Türkmenistan'ı ve başarıyla sürdürdüğü bağımsızlık statüsünü desteklemeye devam edeceklerini belirtti.
Ata yurdumuz Türkmenistan'a gelmekten büyük bahtiyarlık duyuyorum. Bu vesileyle Türkmenistan'ın bağımsızlığının otuzuncu yıl dönümünü bir kez daha tebrik ediyorum. Kardeşlik ilişkilerimiz çerçevesinde Türkmenistan'ı ve başarıyla sürdürdüğü bağımsızlık statüsünü desteklemeye devam edeceğiz.
Türkmenistan'da yapılan görüşmelerde Erdoğan'a geniş bir heyet eşlik etti. Heyette Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da yer aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkmenistan temaslarının ikinci gününde Ekonomik İşbirliği Teşkilatı toplantısına katılacak. Türkiye'nin kurucu üye olduğu teşkilatta üye ülkeler arasındaki ticari ilişkiler görüşülecek.